Anne babanızın hayatını modelliyor. Yani ne yazık ki e, hani onların iki odalı varsa senin de üç odalı evin oluyor. İşte onların fark etmeden onların hayallerini gerçekleştiriyoruz vesaire.
O zaman zihnimizde bir model mi koymamız gerekiyor hocam?
Dolayısıyla aynen öyle. Şimdi Mehmet Hoca bize e, üçüncü sınıftık galiba e, okulda, üniversitede. Dedi ki sosyal psikoloji dersi veriyordu. Sınav yapmayacağım dedi. Şey yapacağım dedi. Ödev vereceğim, ev ödevi. Ay biz hepimiz çok sevindik. Dedik ki oh ne güzel, hani yırttık, çalışmayacağız. Rahat yani, bir şeyler yazarız. Son ana kadar yapmadık. Sonra birkaç arkadaşımız oturduk, yazdık. İşte ben bunu olacağım, sen bunu olacağım. Ben İpek Hanım'ı beğeniyordum, onun gibi olacağım dedim. Ondan sonra bir arkadaşımız ben üst düzey bürokrat olacağım, Ankara'da kalacağım dedi. Bir arkadaşımız ben sihirbaz olacağım, bütün kızları ben tavlayacağım dedi. Bir arkadaşımız ben reklamcı olacağım dedi. Bir arkadaşımız ben e, dışişlerinde olacağım dedi. Bir arkadaşımız ben bu bölümü bitireceğim, ondan sonra tıbba gireceğim, psikiyatr olacağım dedi. Çünkü hepimize kendimizi tanımakla ilgili inanılmaz bir içgörü açmıştı Mehmet Hoca'nın dersi.
Ne güzel.
Ondan sonra şi, e, on yıl sonramızı yazdık böyle. Ve on yıl sonra, on beş yıl sonra, yirmi yıl sonra, belki daha erken herkes, Tevfik Bilgin e, Ankara'da e, bankalar e, şeyinin başına geçti. Öbürü psikiyatr oldu, Melih Özeren. Şey, e, Kubilay sihirbaz oldu. <laughs> Sihirbaz oldu gerçekten yani. Şeyde, e, Bilgi Üniversitesi'nde beraber ders veririz. O mesela böyle hala şey ekonominin sihirli yanı falan gibi dersler verir. Ayrıca sihirbazlığa da devam eder. Ondan sonra Kutluk Toktamış reklamcı. Herkes o gün ne yazdıysa o oldu. Şimdi bunu buradan şunu söyleyeceğim. Bu hoca tabii bunu bilerek yaptı. Farkında olmadan bizim bilinçaltımıza bilinçli zihnimizle bir hayal gömüp bizim artık onu gerçekleştirmemize tohum atmış. Biz o gün ödev yaptığımızı zannediyorduk. Ben Bilgi Üniversitesi'nde yıllarca ders verdim. Buradan öğrencilerim de bilirler. Hatta izleyenler olursa yazsınlar lütfen. Bu öğrendiğim şeyi bütün ilk dersten itibaren hep yaptım. İnan bana Serkan, bütün öğrencilerim on yıl önce, on yıl sonra değil on yıl önce o istedikleri yere vardıklarını yazdılar. Görüşürüz zaten, biliriz. Şaşırırsınız. Şimdi bu bir kere değil, kaç tane hani bilimsel deneyle de kanıtlanmış bir şey. Şöyle, siyahi bir okulda Amerika'da yapılıyor. Bir ok- sınıftakilere sorulmuyor ne istedikleri, ileride ne olucu, ne olmak istedikleri. Bir sınıfa soruluyor. E, o sorulan sınıftakilerin yüzde altmışı bir meslek sahibi oluyor. Yüzde yirmisi de istediği meslek oluyor. Öbür sınıftakilerden yüzde otuzu meslek sahibi olabiliyor. Yani bilinçaltına bir şey gömdüğünüzde E, dikkat neredeyse enerji oradadır. Artık algı tercihlerinde, algı seçiciliğinde farkında olmadan o istediği hayale yönelik e, uyaranları seçiyor beyin. Biliyorsun benim Süper Beynin Sırları kitabım var. Buraya da koydum. Ondan sonra aslında burada arkadaşlarla, dostlarımızla paylaşmak istediğim şey de kitabın içindeki bilgiler.
Banu Hocam ben
Çünkü bunlar işe yarıyor. Bunları ben elimle e, dilime e, mürekkebi sürüp yazmadım. Bunlar bilimsel derlenmiş yılların birikimi. Tavsiye ederim. yedi adımda kişisel devrim yazdım. İki buçukuncu sır da var, zaman algısı. Özellikle bugün sınavla ilgili konuda zaman algısı üstünde de durmak istiyorum. Zaman algısı nasıldır, nasıl işliyor, nasıl değişiyor, nasıl motive olmamızı olmamamızı sağlıyor diye. Şimdi modelden e, devam edelim. Ee, anne babaların, öğretmenlerin, efendim?
Şimdi Banu Hocam ben şey, şey söyleyeceğim. Sizin eğitiminizden sonra, siz öğretmenlerimize düzenlemiş olduğunuz akademi eğitiminden sonra ben bir tane video çektim. Hem kendim yaptım hem de videoda paylaştım. Geleceğe mektup yazmak diye belli bir tarih belirledim.
Hı.
O tarihte olmasıyla ilgili olanları yazdım. Bir de e, sınava girenler aynı sizin söylediğiniz gibi o, o sınav günü bir mektup yazmalarını istedim. Yani olumlu düşünmelerini sağlamak için. Dediğiniz gibi hani ben bunu uyguladım, hatta paylaştım. İnşallah bugün de sizin anlattıklarınızla da e, birçok kişi bundan yararlanacaktır ve e, inşallah gönüllerindeki her neyse o gerçekleşecektir. E, bugün sizin de dediğiniz gibi bugün bizim hem öğretmenler hem aileler hem öğrenciler izliyorlar. Öğretmenler büyük ihtimal atandıktan sonra YÖKDİL, Y D S gibi ya da ALES gibi sınavlara hazırlanıyorlar. E, aileler çocuklarını Y K S, L G S ya da öğretmenler çocuklarına yine L G S, Y K S ki sürekli isimleri değişiyor hocam. Değil mi? Hatta şeydi, Ö S S, <laughs> Ö S S Aynen.
Biliyorum, biliyorum. Sınavlar diyelim olsun bitsin.
Onlar ve bizi çok da böyle e, merak ediyorlar, öğrenmek de istiyorlar.
TUS'lar var. <laughs>
Hatta birçok kişi de yayına giriş saatinde derslerin olduğunu söylediler. Muhakkak kayıttan dinleyeceklerdir onlar da.
Evet.
Banu Gökcül Hocam bu sınava girenlere neler öneriyor? Söz sizde hocam.
Ee, biraz önce dedin ya, inşallah yüreklerinden dedin, geçenler olur dedin. Şimdi bu yürek konusuna gelelim.
Aynen.
Şimdi bu yürek, hani beyin, ben süper beynin sırlarını yazdım. İşte diyorlar ki e, beyin, yüreği de beyin hani idare ediyor.
Evet.
İşte bedeni de beyin idare ediyor. Bir de bizim, ben diyorum ki ruhunuz nerede? Ruhunuz var mı? Ruhumuz nerede? İşte herkes diyor ki ruhum şurada, burada, orada, içimde, bedenimde, dışarıda, işte ne düşünüyorsam orada. Ruhumuz, bakın bir nefes alın. Vermeyin, öldük. Verin, almayın, öldük. Bizim bir ruhumuz var. Ruhumuz giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor.
Tamam.
Hı hı.
Şimdi bu girip çıkan arada ne yapıyor Serkan? Öf diyor, pöf diyor, değil mi? Böyle bir sıkıntı basıyor, değil mi?
Evet.
Mesela şey derdi anneannem, ah deme oh de, hani öyle şarkı da var hatta, değil mi? Neden bunlar öyle şey e, yalan şeyler değil.
Evet, evet.
Oh da bütün bedene oksijen gidiyor, ah da dar bir yere gidiyor. Mesela biz hastalandığımızda inleriz, değil mi? Nasıl inleriz?
Aha.
Ay, a, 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 o, a, a, a. E, organlara masaj yapıyor o frekanslar. Nasıl hani kediler diyorlar ya miyavlamaları işte frekans yapıyor, iyileştiriyor organları vesaire. Biz de inlediğimizde, ıhladığımızda aa, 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 o organın biliyor, beden bilir nasıl kendi iyileştireceğini, oranın sesiyle orayı iyileştiriyor. Şimdi o yüzden nefesimiz çok önemli. Ruhumuz nefesimizde. Tekrar senin söylediğine bağlayacağım. Yüreğimizden geçen olsun dedin. Şimdi en büyük soruna geldik. Bize bilinçaltımıza o gün hocamız yüreğimizle bağlantı kurdurmuş bize. Bizim yüreğimizle, ruhumuzla, gerçekten canımızla ve bedenimizle bağlantımız yok. Annemizin istediği toplum baskısı, mahalle baskısı, arkadaşım bilmem ne kolejine gitmek istiyor, öbürü bilmem ne yüksek okuluna gitmek istiyor. Ben ne istiyorum? Benim yüreğim, benim canım. Çünkü benim en büyük sorunum bütün bu korku, öfke, üzüntü, sevinç gibi duygular ben kendimle bağlantımı kaybettiğimde oluyor. Şimdi burada tabii hani sen kimsin diye bir konu var ya. Şimdi bütün öğrencilerin aslında hani ben, ben kimim falan sorma yaşı gibi gelmiyor ama aslında sen kimsin? Yani neyi seversin? Ne sana zevk verir? Ne senin ilgi alanın? Neyi merak ediyorsun? Neyle bütün bir ömür boyu meşgul olunca zevk alırsın hayattan? Bütün bu öğrendiklerini ne için kullanırsan yaşam sana lezzetli, güzel, renkli, aydınlık, parlak görünür. Şimdi burada hani yüre, yüreğe geleceğim, biz bir bütünüz ya. İnsanların motivasyonu eğer neden, niçin bir şey yapacaklarını e, hissetmiyorlarsa, bilmiyorlarsa, görmüyorlarsa, duymuyorlarsa bedenlerinde o şeyi yapmakla ilgili motivasyonları olmuyor. Hiç bilmiyor ki, hani bilmediğini de bilmiyor Serkan. Ben şimdi alıyorum seni, götürüyorum. Diyorsun ki ben seni bir yere götüreceğim diyorum, çok hoşuna gidecek. Aman ben sevmem öyle yerleri diyorsun, uyduruyorum. E, sen efendi, kibar bir insansın da beni kırmamak için geliyorsun.
Hı hı. Ha.
Genellikle yeşil insanlar senin gibi hani yüzde otuz beş kırk toplumumuzun yeşildir, değişim sevmez. Aman Banucuğum bir oturalım burada çay içelim dersin sen. Hani oraya ne gideceğiz? Sonra ben seni kontrolcüyüm, dominantım, alıp zorla oraya götürüyorum. Diyorsun ki Serkan, aa ne güzelmiş ya. Sık gelelim buraya. İyi ki getirdin Banu.
Ondan sonra oraya sık gidiyorsun. Bizim beynimiz bilmediği bir yeri arzulayamaz. Bilmediği bir durumu isteyemezsin. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Çocuk, genç, şu anda L G S'ye girecekler için konuşabiliriz.
Aynen, kesinlikle.
on, on beş gün sonra giriyorlar. Bugün başlayacak olan programımız o gençler için. on bir Haziran'daki Y K S için. Bilinçaltlarına geleceğin bilgisini şimdiden gömmezsek o daha hiçbir şey bilmiyor ki, bilmediğini de bilmiyor. Yani buna biz bilinç genişlemesi diyoruz. Yani benim bilincim, ben şu anda kaç yaşındayım söyleyemeyeceğim bir yaştayım artık. O kadar genişliyor, yine hiçbir şey bilmediğini her gün her gün fark ediyor. Şu anda öncelikle çok teşekkür ederim beni konuk aldığın için. Her bu canlı yayında konuştuğumda, her e, konuk olarak konuştuğumda ben güya öğretiyormuş gibiyken aslında hiç fark etmediğim noktalar öğreniyorum. Hem kendimle ilgili hem konunun başka boyutlarıyla ilgili. İşte bu, bu beni, bana zevk veriyor. O zaman ben işimi canla başla yapıyorum. Çünkü ben de öğreniyorum. İşin içinde ben de varım. Yani iş olsun diye yapmıyorum. Bu bana zevk veriyor.
Evet.
Zevk alma konusu çok önemli. Zevk ruhsal doyum demek. Haz bedensel doyum demek. Ruh, e, zevk ruhsal doyum demek. Yani gençlerin sınava girecek, TUS'a girecek, K P hepsine, bütün sınavlara girecek insanların o sınavın arkasındaki şeyden zevk alıyor olması lazım. O zevki canlı, aydınlık, parlak, renkli önünde görürse o şeye motivasyonu çoğalır. Ama o şeyi, o zevki uzakta, imkansız, umutsuz, hani o, o zevk kim, ben kim, hani o mut, başarı kim, ben kim, mutluluk. Mesela birçok aile ne diyor? İşte e, arkan varsa, dayın varsa iş bulursun. Yok işte ne bileyim, değil mi? Öyle hiç yani biz kim, başarı kim, biz kim diyor, değil mi? Bir yıl böyle farkında olmadan bize e, bizden uzak, yani mutluluk ve başarı bizden uzak, başkaları için sanki. Zenginlik aynı şekilde, bolluk, bereket aynı şekilde. Farkında olmadan içimize aslında başkaları, mesela hasta olunca da öyle oluyor. Şaşırıyorsun. Aa ben hasta oldum. Sanki başkaları hasta olur, ben olmazmışım gibi gelir insanlara. Dikkat ettin mi?
Değil mi? Aynen.
Ya hasta oldum ya, aa şaşırıyor. <laughs> Yani sen de sana oluyor. Anlatabildim mi? Yani aynen bu hasta olma konusu gibi.
<laughs> Biz öyleyiz.
Başarı da sana başarı olunca inanmıyorsun. Anladın mı? Çok değişik bir şey. <laughs> Şimdi bunu buradan aslında başka bir teknik de öğretebilirim bu konuşma için de, o geldi aklıma.
Doğru.
Neyse şunu da dur buraya not alayım. İlişkilik, ilişkisizlik yazayım şunu şuraya.
Siz e, yöntemin adını söyleyin.
<laughs>
Ben not alıyorum. Zaten size hatırlatacağım. Zaman almasına
Tamam tamam bir şey anlatmak istiyorum. Tamam. Şimdi model almak bir konu. Neden model almak? Model seni, model kimdir biliyor musun? Model senin üst modelindir. Yani üst versiyonundur. Üst bilincindir. Yani sen model aldığın kişinin aslında bilgisine kendi içinde sahipsindir ki o kişiyi model alabiliyorsun. Ala, yani uyduruyorum, senin alacağın kişi Alain Delon olmaz. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Anladım.
Ama artist olmak istiyorsan Alain Delon olur gibi.
Evet.
Dolayısıyla senin üst versiyonun bilgisini harekete geçiriyorsun kendi içinde. Yani kendi sen, merkezinle bağlantıya geçiyorsun aslında. Model almak o yüzden çok önemli. Modelimiz çok önemli. Modelimizle bağlantıda olmak. Burada şöyle bir konu olabilir. Ben model bulamıyorum. E bul, bir tane uydur. Öbür gün değiştirirsin. Hani hiç mi senden iyisi yok yani?
Değil mi? Aynen. Bir kere bunu şey yapması lazım.
Hiç mi en azından başarmış olan bir e, kişi olabilir yani. Ne bileyim, popstar bile olabilir. Ben mesela Madonna'yı çok beğeniyorum. Kadın her hafta e, buza giriyor. Sırf buza girmesini e, model aldıktan sonra, yıkandıktan sonra son şeyimi e, soğuk duş yapıyorum.
Hmm.
Diyorum Madonna yapıyor, ben de yaparım diyorum.
<laughs>
Acayip bir şey oluyor. Bakın hiç alakasız değil mi? Madonna <laughs> nerede? O küvetin içine buz dolduruyor. Onun içine giriyor. Bunu izle, izleyicilerimizden bu türlü konularla ilgilenenler varsa Wim Hof, W I I M H O F F, bu bey kutuplarda atletle dolaşıyor. Üşüme, Wim Hof. Wim Hof'un tekniği bu çok önemli. Çünkü bunu neden söyledim? Bedenimizde bir değişiklik yaparsak zihinde bir değişim olur. Çünkü bedenle zihin aynı sibernetik sistemin parçası. Şimdi bu benim her gün on beş gün ben bu arkadaşlarla ne yapacağım? Her gün on beş gün ben bu arkadaşların hem bedenine hem nefesine hem canına hem zihnine hem ruhuna kazanmaya olan inancı gömeceğim. Ve o gün o gün rahat, stressiz bugüne kadarki bütün şeyini e, çözmüş olacağım.